Bir kadın kocası İslam yaşamadığı için boşanmak istiyor. Kocası her şey bitti deyip kadını dövüyor. Ayrılıyorlar. Bu durumda boşanmış olurlar mı? Bitti derken neyi kastettiğine bakmamız lazım. Yani boşama kelimeler iki çeşittir. Sarih olanlar ve kinayi olanlar. Açık olanlar ve kinayi lafızlar. Mesela boşsun dese bu açıktır. Boş, <clears throat> boşadım, boşsun gibi ifadeler açıktır ve burada niyete bakılmaz. Dediği geçerlidir. Ama kinayi lafızlarda mesela baban evine git dedi. Sen bittin dedi mesela. Her şey bitti dedi mesela. Bunun gibi ifadeler. Ya da terbiyesizce bir ifade. Artık anam bacımsın. Bu terbiyesizliktir. Kavlu zur. Çirkin söz. Ne anası bacısı? Terbiyesizliğin alemi yok. Boşuyorsan adam gibi boşa, terbiyesizlik yapma. Ne terbiyesizlik yapıyorsun? Ne demek anam bacım? Senin karın bu. Sen nasıl ananı karın gibi? Terbiyesizlik bu. Kur'an-ı Kerim bu ifadeyi lanetler yani. Kavlu zur diyor. Çirkin söz. Senin sırtın bana anamın sırtı gibidir. Yani artık anam bacımsın. Arap'ın ifade şekli öyleydi. O onların örfü. Bizde de örf böyle. Anam bacımsın diyor şimdi. Bizim örfümüzde böyle. Bu terbiyesizlik yani. Boşuyorsan boşa. Anam bacımsın deme. Bu tür laflar ile ne kastettiğine bakılır. Sen bittin. Her şey bitti. Baban evine git gibi laflar. Burada niyete bakmak lazım. Orada sorarız. Açık lafızlarda sormuyoruz. Neyi kastettin demeyiz. Bu tür lafızlarda sorarız. <clears throat> Eğer derse ki ben boşamayı kastettim. Kaçı kastettin? Kaç boşamayı? 1, 2, 3. Hangisini kastettin? 1 ise 1. Boşadım, boşamaya kastettim derse 1 ise 1 talak gitmiştir. 2 ise 2, 3 ise 3. Yok ben öyle yani baban evine git kafamı bozma, biraz kafamı dinleyeyim ondan sonra yine gel demek istedim. Biraz sakinleşeyim. Tamam, kalbini Allah bilmektedir, seninle Allah arasında. Biz bir şey demeyiz. Bunu mu kastettin? Tamam. Gerisi Allah'la senin aranda. Eğer yalan söylüyorsan zina etmiş sayılırsın. Hem yalan söylediğin için günahkarsın. Hem de artık o senin karın değilse, sen numara yapıyorsan günahkarsın. Boşadıysan boşadın. Lafını yeme.
Şimdi bu soruda kadın zaten boşanmak istiyormuş. Kocası da her şey bitti demiş. Kadını dövmüş. Ayrılmışlar. Boş olurlar mı? Adam şimdi kadının boşanmak istemesinin bir önemi yok. Onun yani boşamayla bir ilgisi yok yani. Erkek boşar. Kadın değil. Zaten istemekle de boşanma olmaz. Erkek de istese yine boşanma olmaz. Kullandığı kelime önemli. Eğer her şey bitti derken boşama maksadıyla bunu söylediyse ki sorudan öyle anlaşılıyor. Buna sorsan herhalde büyük ihtimalle boşamayı kastettim diyecektir. Eğer öyleyse boştur. O zaman kaçı kastettin deriz. Bir mi, iki mi, üç mü? Ona göre. Hüküm bu şekildedir yani. Yok ben hiçbir şey kastetmedim. Öyle canım sıkıldı. Her şey bitti artık yani bundan sonra düşüneceğim, taşınacağım. Gerekirse ayrılacağım. Artık seninle olmadığını anladım. Onu kastettim derse dediğim gibi artık onu Allah'a bırakırız. Demek ki yani biz tabii kalbini bilemeyiz. Kinayi lafızlarda hüküm bu şekildedir. Kendisine sorulur. Niyetini kendi bilir. Bu soruda büyük ihtimalle yani sorunun gelişinden, siyak sibaktan anlaşıldığına göre yani bu adam boşama niyetiyle bunu söylemiş. Çünkü kavga etmişler, kadın beni boşa demiş falan filan. O da her şey bitti dediğine göre büyük ihtimalle boşama kastıyla söylemiştir. Ama yine de kendisine sormak lazımdır. Eğer pişman iseler, tekrar birleşmek istiyorlarsa işte niyetine göre yani. Eğer boşanmamışlarsa, boşama niyeti yoksa tekrar devam edebilirler. Yok, boşama niyeti varsa, üçü kastettiyse çaresi yok. Bir veya ikiyi kastettiyse tekrar geri dönebilir. Üç hakkı var çünkü. Tabi daha evvelden bir boşama olayı olmadıysa. Daha evvel bir tane boşadıysa bu da ikinci veya üçüncü olabilir tabi, onu bilemem yani daha evvel durum ne? Yani özetle kendisine sorulması gerekiyor. Çünkü kullanılan ifade kinayi bir ifadedir. Kalbinden neyi geçirdiğini kendisine sorulmalıdır.